Servet, sen böyle geç.
Fotoğrafı çekip arkaya geçelim biz o zaman.
Merhabalar efendim.
Bir dakika sonra arkaya geçiyoruz. İlk önce Serkan. Ha, sen çekemedin mi daha? Gel gel. Beyler çekemeyenlere bir yer, yer verelim.
Çömel, çömelen mi?
Bütün parçalar burada. Ee, şu anda partinin binasında yeni aslan yapmışlar. Ee,
Muhammed Başkanım. Evet, değerli arkadaşlar, Sayın Bakanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İl Genel Meclis Üyelerim, Belediye Meclis Üyelerim, çok kıymetli muhtarlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta pazartesi günü başlayan aday adaylığı sürecinde bugün de Sayın Bakanımız Halil Bey ilimizden, e, Bilecik'imizden milletvekili aday adaylığı için müracaatını yapmak için kendileri geldiler. Bildiğiniz gibi bu hafta çarşamba günü de son bulacak inşallah hayırlısıyla. Ben iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerinde iki de iki de iki getireceğimize adım gibi eminim. Şu kalabalığı da gördük. Hep birlikte e, emin adımlarla iki de iki çıkartacağımıza söz veriyor muyuz arkadaşlar? Evet. Evet. Ben sözü çok fazla uzatmadan Sayın Bakanımıza sözü vereyim. İçerisinde çok kalabalık, yani nefes alamıyorsunuz. Gerçekten çok bir yoğun kalabalıkla e, karşılaştık. Bilseydik bir düğün salonunda veya farklı bir yerde daha büyük salonda yapardık.
Taşacak bundan sonra başkanım, taşacak.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum, sağ olun, var olun.
Çok kıymetli il başkanım, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın başkanları, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarım, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclisi üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, çok kıymetli muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, ben de sizleri öncelikle hasretle selamlıyorum. Bugün gerçekten kendime ne konuşurum vesaire diye böyle bir ufak notlar almıştım. Ama sizlerin buradaki heyecanını, duygusunu, coşkusunu görünce açıkçası nota bile bakasım gelmiyor. Çünkü gerçekten ben özlediğimi hissettim. Sizlerin de hissettiğini gözlerinizden öyle okuyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin inşallah. Tabii bir seçime doğru gidiyoruz. Ama bu seçime giderken de bir şeyi hatırlamamız icap ediyor. Şubat ayı başlarında on ilini hakikaten çok ciddi etkileyen, bilhassa üç ilini de ciddi anlamda her türlü hayatını, sosyal hayatını, iş hayatını, cemiyet hayatını, aile hayatını gerçekten çok etkilemiş olan, asrın felaketi olarak tarif edildiği iki tane hatta üç tane büyük depremi yaşadık. Cenab-ı Allah öncelikle yitirdiğimiz yaklaşık elli bin insanımıza rahmetiyle muamele etsin. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yüz binden fazla da bu afette yaralımız oldu. Kendisinde sağlık problemi yaşayanlar oldu. Enkazın altından günlerce sonra kurtulanlar oldu. Cenab-ı Allah, Mevlam onlara da Şafi ismini tecellisiyle şifa ihsan eylesin. Birkaç gün önce de Şanlıurfa ilimizi fazlasıyla etkileyen bir sel afetiyle karşı karşıya kaldık. Orada da yitirdiğimiz canlar oldu. Orada da evini, yurdunu, işini kaybedenler oldu. Onlara da geçmiş olsun diliyoruz. Cenab-ı Allah ülkemize bir daha böyle afetler, böyle acılı günler yaşatmasın.
Bu yaşadığımız günlerde şunu da gördük. Gerçekten Necip milletimiz adeta bir organ gibi, bir vücudun organı gibi bir yerde bir hasar oluştuysa, bir yara oluştuysa onu giderme adına hemen oraya acil müdahale ediyor. Ne gerekiyorsa elinden onu yapmaya çalışıyor. Ben de yaklaşık kırk gününü Hatay'da geçirmiş bir kardeşinizim. Orada memleketimden birçok hemşerilerimi gördüm. Çıkmışlar, gelmişler, yardım kampanyaları düzenlemişler. Hatta özel idaremizde birçok genç kardeşim, arkadaşım oralarda oraların sağlığıyla ilgili uğraşıyorlar. Temiz kalsın, sağlıklı kalsın, temizlik olsun da bir salgın hastalık oluşmasın diye mücadele ediyorlar. İş makinalarında birçok operatör arkadaşımız orada yıkılması acil olan, yıkılması gereken yapıları yıkmaya çalışıyorlar, yolları açmaya çalışıyorlar. Gerçekten ne kadar büyük bir millet olduğumuzu böyle afet anlarında gerçekten tekrar görüyoruz. Belki bunun bir benzerini on beş Temmuz'da görmüştük. Şimdi de gerçekten orada Türkiye'nin her yerinden hep birlikte oradaki yarayı sarma, oradaki insanların acısına ortak olma, orada acaba ben de bir şey yapabilir miyim? Buradaki kardeşlerimize nasıl yardımcı olabilirim hissiyle gerçekten Necip milletimizi orada gördük. Bundan dolayı da böyle bir millete mensup olmaktan dolayı da onur ve gurur duyuyorum. Bu gurur hepimizin. Allah hepinizden razı olsun. Ederse bir seçim sürecine giriyoruz. Bu seçim ülkemizin Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ikinci defa Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başı, devletimizin başı olacak Cumhurbaşkanı seçmeyi ve bununla birlikte de yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili seçimi yap-, yapmış olacağız. Tabii bu süreçte biz de bir irademizi ortaya koyarak Bilecik'ten milletvekili olabilir miyiz? Bu noktada bir, bizim de yapmış olduğumuz bir irade beyanıdır. Ben de yirmi sekizinci dönem Bilecik milletvekili olmak istiyorum, sizleri temsil etmek istiyorum deyip bugünkü başvurum bu irademin beyanıdır. Sizlerin uygun görmesi, teşkilatımızın uygun görmesi, bununla birlikte genel merkezimizin, genel başkanımızın uygun görmesiyle bu süreç tamamlanır. Ama nasiptir çünkü birçok kardeşim, teşkilattaki arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim bilirler. Ben iki bin yedi yılından beri birçok kez böyle aday adayı, aday vesaire oldum. Bu işlerin nasip olduğuna gayet inanan birisiyim.
Ama sadece şunu sizlere burada bir kardeşiniz olarak şunu e, taahhüt edebilirim. Hiç merak etmeyin. Bu görev bizde verilse de verilmese de bizler hep birlikte bu davanın birer neferiyiz. Eğer bu bize verilirse bu görev, aday yapılırsa bu konuda da teşkilatlarımızla, belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyelerimizle, belediye meclis üyelerimizle, topyekün tüm hemşerilerimizle bir ortak akılla, bir istişare kültürüyle Bilecik'e ne yapabiliriz, Bilecik'e nasıl faydalı olabiliriz, hemşerilerimizin refahı, mutluluğu için neler yapabiliriz'i birlikte çalışmak isteriz. Bazen hani aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz denir. Böyle bir güzel bir söz vardır. E biz bu tecrübeyi daha önce bir yaşadık. Bu konuda da mutlaka elimizde, elinizde bizlerle ilgili de bir karne vardır. Bu noktada da siz de gereğini yapacağınıza ben inanıyorum.
Helal olsun arkadaş.
Bir meclisin seçimi değil. Bakın, Cumhurbaşkanımız sadece Türkiye'nin önünde bir lider olmakla birlikte bölgesinin, bölgenin ve dünyadaki şu andaki küresel anlamda bir oyun kurucu. İnşallah bu şekilde devletimizin ileriye doğru hep birlikte güç birliği içerisinde daha nice yıllara gitmesini arzu ediyoruz. Şimdi bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Cumhuriyetimiz birinci yüzyılını tamamlayacak. Önümüzdeki yüzyıla da Türkiye Yüzyılı ismini koymuşuz. Evet, gönül arzu ediyor ki iki bin yirmi üç yılından itibaren başlayacak Türkiye Cumhuriyeti yüzyılı olsun, Türkiye yüzyılı olsun. Bunun için şu anda yönetimde olan bütün kadrolarımız, bunda teşkilatından, ana kademesinden, gençlik kollarından, kadın kollarından, belediye meclis üyelerinden, belediye başkanlarından, il genel meclisinden, il yönetiminden, vekilinden ve bununla birlikte yürütmedeki bakanından, bakan yardımcısından, genel müdüründen vesaire hepimiz ülkemizi Türkiye yüzyılına hazırlamamız lazım. İşte bu kadrolar, bu önümüzdeki süreçteki kadrolarda Türkiye yüzyılını inşa edecek kadrolar olacak. Ben şuna inanıyorum, gönülden inanıyorum. Bilecik'imizi temsil edecek ilk iki tane arkadaşımızı hep birlikte parlamentoya göndereceğiz. Ve neticesinde de onlar ülkemiz için çalışacaklar, Bilecik'imiz için çalışacaklar. Bu noktada da en ufak bir teş-, e, te-, tereddüdüm yok. Birbirinden kıymetli arkadaşlarımızın aday adayı olduğunu görüyoruz. E, nasip kimde olursa onlar bu görevi üstlenecekler. Bu işler birer bayrak yarışı.
Devraldığımız günler de oldu, devrettiğimiz günler de oldu. Ama burada en önemli olan, esas olan Bilecik'tir, Türkiye'dir. Dünyada Türkiye'den umudu olan insanların sesi olmaktır. Ben bugün böyle yazı, yakından uzaktan buraya gelerek bu heyecanımıza ortak olduğunuz için hepinize hasreten çok teşekkür ediyorum. Sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri var, onlara teşekkür ediyorum. Muhtarlarımız var, teşekkür ediyorum. Teşkilatımızın her kademesinden kadın, gençlik, ana kademelerden yöneticilerimiz var, meclis üyelerimiz var, il genel meclis üyelerimiz var, teşkilat başkanlarımız var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve inanıyorum ki bu sene iki bin yirmi üç yılında Türkiye yüzyılına biz Bilecik'ten inşallah iki sıfır yaparak gireceğiz diye ümit ediyorum. Bütün gayretimizin de, bütün amacımızın da bu olacağına yürekten inanıyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah önce başta kendine, sonra hemşerilerimize, aileme, sizlere, bizleri mahcup etmesin. Durmak yok, yola devam diyoruz başkanım. Hayırlısıyla inşallah. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çekmemiz lazım. Biraz çökün bakalım öndeki.
Evet, arka gece gündüz demeden çalıştılar. Hem bunun için teşekkür ediyorum, hem bakanlığı döneminde hiç bahsetmedi bile. Yaptığı hastanelerle, buraya getirdiği hizmetlerle gerçekten Bilecik'imizin neredeyse sağlık konusunda e, şu anda eksiğimiz neredeyse kalmadı desek yeri var. Olanları da inşallah yeni dönemde Allah nasip ederse adaylık sürecinde yeni dönemde de e, inşallah yapılacaktır. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Adaylık formunu da hemen alalım Ali Bey. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.